Doğru anne. Tabii seni yumuşak gördü, saf gördü, vuruyor ensene. Benim oğlum sahipsiz değil.
Allah Allah. Bunun kulaklığı yok mu?
Ben oğlumu ezdirmem.
Bu neyin kulaklığı?
Korar kollarım.
Aşkım bunda kulaklık yok öyle. Samsung Buds'ları kullanıyorsun bunda.
Çıkarmamışım.
Kablosuz.
Çıkardım be işte sehpaya.
Ben ne kullanacağım şimdi burada?
Aşkım dak şarjı yarım saat şunu dak.
Neden?
Şarj oluyor beş dakikada on dakikada.
Azıcık kaba mısın sen çocuğum?
Nasıl şarj takılıyor bu?
Dak normal prize.
Ne dedim?
Şarj aletini onu takacaksın. Siyah.
Şu mu?
Bulmuş civciv yaptığına bak.
Ha dak onu.
Hı, böyle mi şarj oluyor bu?
Kusura bakma kızım, ben yetiştiremedim bunu. Benim hatam çocuğum. Ay olur mu anneciğim? Eminim ki siz en güzel şekilde yetiştirmişsinizdir. O yetişememiştir.
Bu ne ya?
Ay bu kızın
Orası duş yeri.
Ha duş yeriymiş bu.
Vallahi müsaadenizle ben bu kızı bir öpeceğim.
Uzayda duş mu alıyoruz?
Uzayda mıyız?
Ya
Uzayda değiliz. Uzaya çıkmaya çalışıyorum ama çıkamadım aslında. Nereden çıkacağız yukarı?
yani her şey yolunda mı? Tabii çocuğun ne sorunun olabilir ki canım kızımla?
Tuvalet.
Ya.
Benim anneciğimle ne sorunum olabilir?
Biz yukarı mı çıktık ya?
Tamam o zaman süper. Ee, ben içeriden bir sandalye getireyim.
Kontrol odası nerede?
Burada bir tane.
Ha, oradan oraya çıkıyormuşuz.
Mesut!
Bir de şurada çıkış yeri var.
Geldim. Levreği ellerimle seçtiğimden kokusu sinmiş.
Gel. Evet, kontrol noktası.
Zor çıkardım. Kusura bakma.
Ateşleme yapacağız.
Baba kap sakın kapıyı açma.
Ay anne.
Gemi ışıkları.
İyisiniz. Aa kızım, salataya soğan mı koydun?
Pet ışıkları. Geri sayım.
Ama Bilal soğan yemez. Yo niye anne? Yok yok.
Şuraya.
Oo, yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir, yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, ateş.
Koydun değil mi? Değişmiş çocuğumun. Enginar da var. Eline sağlık kızım. Bilal'im enginara bayılır. Her gün gelirdi anne bana enginar yap derdi. Şimdi de yiyor ama annesinin enginarının yerini tutmaz tabii. Yok anne yok. Aysel'inki bir başka. Ay afiyet olsun canım. Oo, barbunya da var.
Baba nasıl yukarıya çıkacağım ben?
Yemedim.
Ben sen nasıl yukarıya çıktın?
Yemedim. Yok hanım yok. Bu barbunya bir başka. Aa sigara gri de var. Alsanıza. Aa hem de dereotlu ya.
Baba.
Şu an çıktık mı biz ya?
Dereotlu yapardım çocuğum. Yok anne yok. Bu dereotu bir başka.
He. O da öyle tabii.
Yemek de tuzlu olmuş. Yok hanım yok. Bu tuz bir başka. Masa mı sallanıyor? Yeter be yeter. Tuzun nesi başka. Ben bu yemekleri gözüm kapalı yaparım. Evde leş gibi, camlarda pis. Bu kız da iki güne kalmaz kilo alır. Oh, kustum da rahatladım. Ben tuvalete gidiyorum.
Baba ne yapıyor ya?
Canım, iyi misin? Gözüm kapalı daha Sonrasını bünyem almadı. Bilal annene bir şey söyle. Ben bunu çekemem. Ha şimdi benim annem oldu. Ne oldu sabahtan beri anneciğim anneciğim diye peşinde dolanıyordun? Size elli kere dedim aranıza mesafe koyun diye. Ya benimle kendi annem bile böyle konuşmadı. Ne biçim laflar etti? Kızım sen bakma. Evlilik deniz levreği gibidir.
Baba içeride kaldı.
İyisi kolay denk gelmez.
Ya neyse.
Siz bakmayın annenize.
Hı, gel.
İlk zorlaması evliliğin zamanı ailedeki yerini yadırgar.
Baba ev, evin yansın.
Hı?
Evin yansın baba.
Ama sonra düzelir. Merak etmeyin. Hem Sinem çok elit, çok çağdaş bir kadın.
Baba evin yansın ya. Evin yansın baba.
Evin yansın mı?
Başım çatlıyor.
Evet.
Çok kötüyüm. Burası da çok soğuk. Gıh, mideme vurdu billah. Baba, bu kadın kim?
Baba aşağıda kaldı.
Vallahi ben de bilemedim.
Yukarıda kaldı baba.
Bir başka olmuş resmen. Anne, niye benim kıyafetlerimi giydin ya? Ya ne yapacaktım? Bunun pis leş kıyafetlerini mi giyecektim?
Üşüyor mu? Niye oluyor baba?
Aa yeter be!
Baba niye ol-
Kaynana kaynana!
Bilmiyorum, ateşlemişiz aslında ama.
olmuyor?
Zaten senin elektrik direği gibi bacakların küçük gelirdi. Sen de hala sus Bilal. Anne artık
Niye uçurmadı anlamadım.
Hadi oradan. Sen kendine bak. Bilal bu kadın odada teşbihle laf söylesin.
Nasıl uçuracağız?
Sen orada tuzluk gibi dur. Ayağına laf sokmasan.
Bitmiyor. Baba.
He, suçlu ben oldum.
Baba.
Sabahtan beri elli çeşit yemek hazırladım ya.
Hı.
Bir iki bir yavaş oluyor, bir, bir hızlılaşıyor.
Kaldı.
Bir yavaş oluyor, bir hızlı, hızlı oluyor. Bir yavaş oluyor.